Biz kuzeyden güneye, doğudan batıya, yediden yetmişe bambaşka memleketiz. Birbirimizi severiz. Sevdiklerimiz için en iyisini isteriz. Beğendiklerimizin de hakkını layıkıyla veririz. Bazen öyle duygulanırız ki sözler kalbimizden gelir.
Helal olsun.
Böyle bir kararlılık ancak inançla gelir.
Allah razı olsun.
Takdirin böylesi ancak işinin ehlinden gelir.
On numara beş yıldız.
Ağzımızın tadı dilimizden gelir.
Enfes.
Övgünün böylesi ancak büyüklerimizden gelir.
Aferin.
Temennimiz, dileğimiz iyiliğimizden gelir.
Yaşa.
Öyle bir aşk ki bu içimizden gelir.
Maşallah. Yüreğine sağlık.
Doğrusu AK Parti.